Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizler için Magazin Dűnyasi kanalında İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikkol'un yüz bakımı yaptırırken paylaştığı özel bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Boş zamanlarında e, muhteşem paylaşımlar yapan, her zaman en özel görüntüleriyle seçilmeyi başaran Mihre Çelikkol'un özel görüntülerini oğlu Ali Bebek'le birlikte en keyifli paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.